Birinci Dünya Savaşı'nda biz parçalandık. Bizim elimizden alınan topraklar kimin eline gitti? Şöyle bir bakalım. Bir, en büyük parça İngilizlerin eline gitti. Ne içeriyordu? Bütün enerji kaynaklarının olduğu bölgeleri İngiliz aldı. Kiminle bölüştü? Türk dünyasının geri kalan bölümünü kiminle bölüştü? Rusya ile bölüştü. altı yedi tane Türk devleti var. Rusya'dan özgürlüğünü alan, daha almamış muhtar bölgeler Rusya'nın içerisinde otuza yakın Türk bölgesi daha var. Ve bunların hiçbirisinden hiç kimse söz etmiyor. Ama Rusya ve Amerika savaş sonrasında, İkinci Dünya Savaşı sonrasında bütün Türk dünyasının yiyişini bitiremedikleri için üçüncü defa masaya oturdular ve Çin'i de masaya davet ettiler ve Doğu Türkistan Çin'e verildi. İsteyerek, bilerek, planlı, programlı bir şekilde Çin'e takdim edildi. Biz şu anda seksen milyonluk bir ülkede yaşıyoruz. Adımız Türkiye Cumhuriyeti. Ama kocaman, yani yaklaşık üç yüz milyonluk bir Türk milleti var ve hiç kimse bunlar hakkında konuşamıyor. Kendi alfabesi olan, iki tane alfabesi olan bir milletimiz var. Dünyayı şöyle bir dolaşın. Gürcülere gidin, kendi alfabelerini kullanıyorlar. Ya Sri Lanka bilmem ne kendi alfabesini kullanıyor. Tayland kendi alfabesini kullanıyor. İsrail kendi alfabesini kullanıyor. Türk milletinin de kendi alfabesi var. Orhun ve Çağatay'la dilleri boşuna mı yazıldı? Güzel bir plan yapıldı. İkinci Dünya Savaşı sonrası, isterseniz yerinde söylerim, Yalta Konferansı'ndan sonra Stalin'le birlikte anlaşmaya varıldı İngilizler. Bu anlaşmanın sonucunda Doğu Türkistan Çin'e takdim edildi ve Çin Birleşmiş Milletler'in bir üyesi haline getirildi. Esas amaç Türk milletini kıskaça almaktı. En önemlisini söyleyeyim size, İran'ın yarıya yakını Türktür. İran'da bin yıldır Türkler devlet kurmuştur. İran'da mezhepleri farklı olabilir ama hep Türkler iktidardaydı. Sadece bin dokuz yüz yirmi üçten sonra İran Farsilerin eline verilmiştir. Neden? Çünkü İran'da da enerji kaynakları vardı. İngiliz yeni bir anlaşma yaptı. Orayı da Farsilerin eline bıraktı. Kocaman bir Türk dünyası Rusların arasına verildi. Çinlilerin eline verildi. Bir küçük parça İran'ın eline verildi. Ama esas ana parçayı İngiliz aldı. Bizimle beraber gelen ülkeleri de ben buna dahil ediyorum. Bir Osmanlı İmparatorluğu'nu kendi başına düşündüğünüz takdirde on altı milyon kilometre kareye ulaşan topraklar üç kıtaya yayılmış ve İstanbul payitaht kenti. İnsanların çoğunluğu bir şeyin farkına varmazlar. Yeryüzünde ana birkaç devlet vardır. Bu devletler yeryüzünün dengesini sağlarlar. Ben o yüzden dedim ki size kalkıp şu mal pahalandı, şu mal ucuzladı diye bir konuya hiç girmeyeceğim. Biraz önce ne söyledim? Başat devletler var, bir şey istiyorlar. Ve bu kadar devlet ne istiyor? bin dokuz yüz kırk dört yılında Bretton and Woods Anlaşması yapıldı. Bretton and Woods Anlaşması